Kızıl Roleplay'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımda Uzay kardeşim ve Murat kardeşim var. Sağ olsunlar, sistem yaparken çok yardımcı oldular bana. Evet, şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere, bilmeyenler için anlatalım aslında biz bunu. Arkadaşlar paintball sistemi yaptık. Paintball sistemi arkadaşlar diğer sunucudakilerden tabii ki de farklı. Kendimize özgü bir sistem yaptık. Algoritmasını da kendimize özgü yaptık. Yani hiçbir yerde görmediğiniz bir sistem. Şimdi arkadaşlar öncelikle sizden bir ricam var. Yarın burası çok kalabalık olacak eminiz. O yüzden arkadaşlar bakın şu eğim tuttuğum yere araçlarınızı park ederseniz, yani yol ortasına bırakmazsanız, işte şu kaldırıma bırakmazsanız çok sevineceğiz arkadaşlar. Çünkü çok büyük bir trafik olacak burada, sıkışıklık olacak. Araçlarınızın silinme ve respawnlanma riski var. O yüzden şu gördüğünüz kocaman park alanına parklayabilirsiniz arkadaşlar aracınızı. Daha fazla uzatmadan haydi beyler gelin bakalım. Şimdi arkadaşlar geldiniz bu bölgeye. Şimdi burada ne yapmanız gerekiyor? Arkadaşlar slash takım seç yazıp ben kırmızı yazacağım beyler. Siz mavi yazın, tamam mı? Şimdi buradan arkadaşlar ben kırmızı takıma geçtim.
Tamam abi.
Şu anda arkadaşlar burası kırmızı takımın base'i oluyor. Mesela örnek veriyorum. Buradan isterseniz paintball silahı veya mermisi alabilirsiniz. Burada ek ürünler de var. Bunlara gerek yok. Sadece şu iki ürünü almanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Evet beyler ben geleyim size doğru. Hızlıca bitirelim bu videoyu.
Gel abi.
Şimdi bakın arkadaşlar burada mantık zaten çok basit. Ama onun öncesinde ben size bir şey daha göstermek istiyorum. Slash paintball score 2 L ile arkadaşlar. Bakın burada mesela arkadaşlar ID1, yani şu yeşil name tag'li olan Uzay Sancak kardeşim. Bakın 4 tane normal vuruş yapmış. 9 tane HS atmış. Tabi bunlar değerler deneme aşaması olduğu için saçma sapan görünüyor ama siz de yarın başladığınızda düzgün görünecek. Burada arkadaşlar ad üzerinde top 10 listemiz. Yani burada yarın 10 kişi olacak. Şimdi arkadaşlar sistem çok basit. Bakın gördüğünüz gibi rakip takımı vurduğumda normalde tek attığınızda, yani bir veya ikinci kez vurduğunuzda normalde düşüyor. Bilginiz olsun. Mesela bakın ben 1 puan kazandım. 15'im şu anda. Mesela gelip de ben HS atarsam arkadaşlar şu şekilde bakın mesela 2 puan kazandınız diyor. Bakın 15'tim 17 oldum arkadaşlar gördüğünüz üzere. Şimdi Murat şu base'de dur, alanda dur kardeşim. Şimdi bakın arkadaşlar bu şekilde gelip de buradaki adamı hiçbir şekilde öldüremezsiniz. Zaten chatte size gördüğünüz üzere yazacak. Mesela kendi takımınızdaki bir kişiye de kesinlikle arkadaşlar saldırı yapamazsınız. Mesela şimdi Uzay düşür beni.
Evet bakın. Mesela şu anda da arkadaşlar ben vuruldum ve beni base'ime attı. Bu base'in içerisinde arkadaşlar 3 tane nokta var. Yani bug'a girmenizi önledik. Yani her ölen sadece burada doğmuyor. Şurada da doğabilir, şurada da doğabilir, burada da doğabilir. Yani birçok yerde doğabilir. Bug'a girme ihtimaliniz de düşük. Dediğim gibi base'lerde mermi alabileceğiniz yerler var. Mermi fiyatlarını oldukça uygun tutmaya çalıştık. Sistem tanıtım videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıklı günler.